Sevgilim. Yani eğer öteki sevgilin geldiyse siz hiç rahatsız olmayın hani ben kalkıp giderim.
Ne?
Ya Layla, ne yapıyorsun sen? Kimden saklanıyorsun?
Şu arka masadakiler var ya.
Ee?
O kadın annemin en yakın arkadaşlarından biri oluyor Levent'ciğim. Anneme yalan söyledim ya, beni burada gördüğünü anneme söylerse ben yanarım.
E ne var hayatım bunda yani? Oturup bir şeyler içmek ayıp bir şey mi?
Üf, anlamıyor musun Levent? Bu gece burada seninle olabilmek için anneme yalan söyledim diyorum ya.
Ha.
Annem beni Ayşegül'lerde ders çalışıyor zannediyor. Ama Ayşegül'ün annesi de Ayşegül'ün bizde kalıp ders çalıştığını zannediyor ama Ayşegül aslında sevgilisiyle beraber bu gece.
Anladım.
Hı hı. Hatta Ebru da annesine yalan söylemiş. Zeynep'lere gideceğini söylemiş ama Zeynep kendi arkadaşının evinde değil ders çalıştığını zannettiği söyledi öbür arkadaşının evinde olduğu için. O da aslında erkek arkadaşı Cem'le beraber olduğunda Ebru Ayşegül'lerde zannediyor. Ayşegül de kendini Zeynep'lerde zannediyor ama değiller aslında.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Eğer bir gün bizim de bir kızımız olursa ve ders çalışmak için arkadaşında kalmak isterse kesinlikle izin vermeyelim, olur mu?
Hı. Hı.
İnşallah oğlumuz olur ya.
Ya Zümrüt Hanım, ben de çıkabilir miyim?
Aa, tabii çıkabilirsin kızım. Hadi acil şifalar olsun inşallah. Bizi muhakkak ara, haberdar et, olur mu Makiko?
Sağ olun.
Makiko-san, anangillere söyle artık künefeyle baklavayı da hastanede serumlarına bağlayıp veririz. <laughs>
Şener, ay çok ayıp ya. Aa, insanlar hasta görmüyor musun? Allah Allah.
Ayol bu Japonlara bir şey olmaz, ben sana söyleyeyim.
Arkadaşım, ya Makiko, her şey için gerçekten çok özür dilerim. Ya ben bilemedim bizim yemeklerin onlara o kadar çok dokunacağını falan. Ya niye biliyor musun? Sen her zaman yiyorsun, bir şey olmuyor ya. Onlara da öyle olur sanmıştım.
Ya iyi de ben on senedir buradayım. Artık alıştım bu ezzetlere.
Haklısın ya. Ne eziyeti be?
Hadi hadi görüşürüz.
Allah'ın çekiği. Eziyetmiş. Sen şöyle serçe parmak kalınlığında bir yaprak sarması sar da göreyim bakayım.
Şener Bey, müfettiş bey nerede kaldı benim büfteğim diyor.
Ben şimdi onun müfteni var ya alacağım.
Ay sakın, sakın kocacığım ne olursun bırak. Adam güzel güzel yesin yemeğini. Ay şu teftiş belasını bir atlatsak şöyle güzel güzel. Sonra sen başka bir müşteriden alırsın hıncını nasıl olsa.
Hadise, Hazır mı biftek? Ver götüreyim.
Buyurun.
Ay çek, çekil. Ben götürürüm, ben götürürüm. Şimdi adam gene ters bir şey söyler. Sen de kendini tutamazsın, yapıştırırsın pastayı suratına. Bırak, benim sinirlerim nasıl olsa çelikten, seninkilerden daha güçlü. Hem sabrım hem de sinirlerim.
Allah Allah! Neden senin sabrın benden daha güçlü oluyormuş?
Ee, tabii. Senin tüm edepsizliklerine rağmen, her seferinde de seni suçüstü yakalamama rağmen hala öldürmedim seni kocacığım. Bak aslan gibi ayaktasın yani. E anla sen benim sabrımın gücünü, değil mi? Efendim işte bifteğiniz. Bu da kekiğiniz. Buyurun.
Nihayet yani.
Ah, ben sizden tekrar tüm ekibim adına özür diliyorum bu gecikme için. Başka bir arzunuz var mıydı acaba?
Şimdilik yok.
Afiyet olsun efendim.
Garson!
Buyurun efendim.
Bu kekik nerenin kekiği oluyor?
Ee, nerenin derken?
Ben Ağrı Dağı'nın kekiğinden başka kekik sürmem de ağzıma.
Nasıl efendim?
Ağrı Dağı'nın eteğinden bir tutam kekik olsa cano cano Ağrı Dağı diyorum. Ağrı Dağı'nın eteğinden toplanmış kekik gibisi yok diyorum.
Ah, e, anlıyorum efendim. E, ben bu kekiğin tam olarak hangi dağın kekiği olduğunu pek bilemiyorum ama e, biz hep yemeklerimizde aynı markayı kullanıyoruz. E, bizim misafirlerimiz de çok beğeniyorlar. <laughs>
Yok. Kesinlikle Ağrı Dağı'nın kekiği değil bu kekik.
E, peki nereninmiş?
Daha çok bir Kaz Dağı havası var.
Aa, e, peki yani Kaz Dağı olunca olmuyor mu?
Hiç sevmem.
Aa, e, o zaman ben bir bakayım başka dağın kekiği var mı?
İyi olur.
Ee, şey yani e, Ağrı Dağı'ndan başka tercih ettiğiniz bir dağ yok mu acaba? Mesela Erciyes, Toroslar, yani Himalayalar falan gibi.
Ağrı Dağı olursa çok memnun olurum hanımefendi.
Ee, yani Ağrı Dağı'nda ısrarcısınız yani.
Biraz.
Pekala, o zaman gidip şefime bir sorayım bakayım var mıymış Ağrı Dağı kekiği. <laughs>
Garson!
Buyurun efendim.
Suyum bitmiş. Bana biraz daha su koyar mısınız?
Buyurun. <laughs> Temizmiş. Başka bir arzunuz var mı acaba?
Hayır yok. Çekilebilirsiniz.
Tamam.
Beyefendi, bana da bakacak mısınız yoksa ölene kadar bu taburenin üzerinde bekleyecek miyim?
Şimdi çıkıyor efendim siparişiniz.
Yahu daha sipariş vermedim ki.
Ne oldu aşkım aşkım? Adam yine mi beğenmedi bifteği?
Yok, bifteyi beğendi. Bu sefer de kekiği beğenmedi.
Ne? Keki mi?
Hadise şefim, nereden geliyor bizim bu kekikler?
Bizim kekikler e, çarşıdaki marketten geliyor.
Yok kızım, onu sormuyorum. Yani bunlar hangi dağdan geliyorlar acaba?
Hangi dağdan? Vallahi bizim Adnan Market öyle bir dağın tepesinde falan durmuyor. E tamam hani ona doğru giderken bir böyle eğim çıkıyorsun gidiyorsun ama e ona da dağ denmez. Dense dense tepede. Yok tepede abartılır. Tepecik mi? Yani ne bileyim kasis gibi bir şey olur o olsa olsa.
Ya kızım onu demiyorum. Yani bu kekikler hangi dağda yetişmiş olabilirler acaba diye soruyorum.
İyi de Zümrüt Hanım, Allah'ın kekiğinin hangi dağda yetiştiğini ben nereden bileyim? Aa!
Ay Allah'ım, ben ne yapacağım ya?
Ne oldu aşkım aşkım? Adam seni de delirtti galiba. Hani senin çelik gibi sinirlerin vardı?
Ay ne alakası var canım? Şimdi bir müşterim bana bir soru sordu. Ben de doğru cevabını bulamadım diye işte kendi kendime kızıyorum.
Töp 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 anlıyorum anlıyorum.
Üf, ya ben Ağrı Dağı'nın kekiğini nerede bulacağım şimdi?
Ağrı Dağı mı?
Evet.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.